Bir yapay zekaya soruşturma başlatmak bize nasip oldu. Sen ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Grok hemen <laughs> bir tweet yayınlayıp demiş ki herkesten özür dilerim, dün akşam yazdığım tweetleri kuzenim atmış demiş. <laughs> Ben buna çok güldüm. O kadar komik ki aslında. Baktım trajikomik falan değil bence. Trajikomik diyoruz ama bizim yaptığımız trajikomik. Grok için bence ben çok komik yani ve dünyada da bayağı
Evet, ses getiriyor şu anda.
dalga geçildiğimizi düşünüyorum işin aslı. Ya o bir yapay zeka olduğundan bence şimdi gene dalga geçilecek ama ben kodlanmasının bu şekilde olduğunu, hakaret ve hani bu trajikomik tweet atmak üzerine kodlanmış olduğunu düşünüyorum. Yani bence kodu böyle zaten.
Hı hı.
Ondan sonra çünkü gene esprili bir dilde tutuklandım falan diye de attığı tweet var. Gördün mü onları bilmiyorum ama ben bayağı güldüm.
Evet.
Erişim engeli getirmek zaten bir şeye çok zor değil.